Hobi Melek kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Yine doğadayız. Doğadan bu sefer bakalım neler bulacağız. Arkadaşlar bizim burada baraj var. Baraja geldim. Buradan tatlı su midyesi, kökler, sular bir hayli çekilmiş. Bunlardan bulabilecek miyim diye bakacağım. Birazcık da balık avlayacağım oltam suda. Bakalım hadi bize rast gelsin. Hem de bakalım neler bulabileceğiz. Sizlere göstermeye çalışacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like'larla ve yorumlarla destek olursanız çok çok sevinirim. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, tekrardan karşınızdayım. Barajda oltamı suya saldım ve ufak ufak dolanmaya başladım. Bakalım neler bulabileceğim diye. Şu şekilde arkadaşlar, baraj normal seviyesi şu ağaçların olduğu yerin altı. Hatta şu karşılardan göstereyim. Normal seviyesi şu karşıda görmüş olduğunuz kıyılar arkadaşlar. Fakat su bir hayli çekilmiş. Bir hayli çekilince de ben de çevremde midyeler gördüm. Midye kabukları gördüm ve midyelerin olabileceğini düşünüyorum burada. Hem de şu şekilde kökler falan var arkadaşlar. Bunlar bayağıdır suyun altında duruyor. Yani bir kaynatma işleminden sonra kullanılabilir diye düşünüyorum. Bakın şu kökün şu uçlarında da midyeler var. Asıl geliş amacım midyelerden toplamak ve köklerden toplamak. Bakın burada mantarlar çıkmış. Hem size bunları da göstermiş olayım. Kaymadan düşmeden. Tabii ben mantarları ellemeyeceğim. Çünkü ne mantar olduklarını bilmiyorum. Yenebilir mi yenemez mi onu da bilmiyorum. Benim amacım burada akvaryumlara malzeme toplamak. Taş, kaya, kök ne bulursam bunlardan toplamak. Şurada altta güzel kökler var. Özellikle şu alttaki büyük kök bayağı hoşuma gitti. Bakalım akvaryumda kullanılabilir mi diye. Kaynatacağız ve kullanmaya çalışacağız. Arkadaşlar geçenlerde internette bir video gördüm ve çok hoşuma gitti. İki tane bulanık akvaryuma midye koyuyorlar bir tanesine. Midye suyu tertemiz yapıyor, temizliyor. Benim de bidonlarımda suyun sararma problemi var. Bu sararma problemini nasıl çözebilirim diye düşünüyorum. Aklıma midye geldi. Aslında bunu ücret karşılığı sahiplenebiliriz. Yani bu işi yapanlardan bunu alabiliriz. Fakat benim amacım yani bu işi bizim de yapabileceğimiz, bizim de bulabileceğimiz, çevremizde böyle yerler varsa kullanabileceğimiz, bulabileceğimiz midyeler olabileceğini sizlere göstermek istedim. Yani her şeye para vermemize gerek yok. Bazı şeyleri köktü, taştı. Bunları doğadan da bulabiliriz. Eğer tabii ki çevremizde böyle su kaynakları varsa, böyle imkanlar varsa bulabiliriz diye sizlere de bunları göstermek. Asıl amaçlarımdan bir tanesi de bu. Ben birazcık daha gezmeye devam edeceğim. Yani midyeler nasıl bilmiyorum. Yani nerede bulabilirim bilmiyorum. Toprağa mı gömülü acaba? Bakın mesela burada bir hayli var.
Şöyle taşların üzerlerinde varmış. Mesela bakın şöyle midyeler de var. Eğer suyun içerisinde hala yaşar halde bunlardan bulabilirsem dediğim gibi bunlardan almaya çalışacağım. Bakalım inşallah alırız arkadaşlar. Ben birazcık daha arayayım. Bulduğum zaman videoya devam ederim. Şimdilik videoyu burada kesiyorum. Herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar, aslında ağırlıklı olarak aradığım midye bu. Fakat genellikle hep suyun çekildiği bölgelerde görebiliyorum. Bakın şuradaki kayalardaki bu yapışkan midyeleri görebilirsiniz. Bir hayli çokmuş. Taşlara hep yapışmışlar. Biraz yapışkan midye buldum. Onların videosunu birazdan sizlere göstereceğim. Onları alacağım. Ama bakıyorum yine aynı böyle suyun kenarlarında bu midyelerden bulabilir miyim diye. Bu midyelerden maalesef ki göremiyorum. Şimdilik aramaya devam ediyorum ben. Şurada yine bir kök gördüm. Ulaşabilirsem o kökü de almak istiyorum. En son zaten size topladıklarımı göstereceğim. Neler topladım, neler aldım diye. Sanırım ki çok fazla taş bulamayacağım. Taşlar genelde düz. Barajın altında kalmış taşlar ama ilginç kökler bulursam ilginç kökler bulmaya çalışacağım. Şuradan gidebilirsem, eğer burası birazcık sertse şöyle şu kıyı boyunca gitmeyi düşünüyorum. Şu karşıdaki kökleri görebilirsiniz. O karşıdaki köklerin oraya kadar aramama devam edeceğim. Ben şimdilik yine videomu durduruyorum. Çünkü hem tutunup hem telefonla gitmek zor oluyor. Ama bu şekilde parça parça yine sizlere göstermeye devam edeceğim. Bu arada balık da tutmaya çalışıyorum arkadaşlar. Oltam suda. Daha henüz bir şeyler yakalayamadım ama yakalarsam göstermeye çalışırım. Şimdilik öyle denemeler yapıyorum. Bakalım bizim barajda bilmiyorum, çok balık yakaladım ama uzun süredir gelmiyorum. Bir geçen gün arkadaşlarla geldik. Ondan önce çok uzun zaman oldu baraja gelmeyeli. Bugün böyle bir tatilimiz olsun, tatil yapalım dedim. Bana rastgele arada tabii ki diğer videoyu da çekmeye devam edeceğim. Oltayı bırakıp asıl işimiz buraya kök ve midye aramak. Ama gelmişken oltamı da atayım dedim. Evet arkadaşlar, gezmeye devam ediyorum. Şöyle midyelerin bakın yoğunlukta olduğu yerlere gidiyorum. Acaba bulabilir miyim diye. Bakın burada da var. Ölmüş tabii ki bunlar. Acaba onların yani şu kıyılarında bulabilir miyim diye bakıyorum ama çok da denk gelmedi. Şöyle çok güzel kökler var aslında burada. Yani toprağın altında da var. İşlense çok çok güzel olabilir. Bakalım dönüşte eğer onlara yani bakmak istersen bakarım. Şu anlık önceliğim midye bulmak. Çünkü onun için çıktım. Yani yola onun için çıktığım için şu an önceliğimi midye aramaya verdim. Şu an midye arıyorum.
Ama çok güzel materyaller toplanabilir arkadaşlar buradan akvaryum için. Hatta daha güzel bir yer var. Eğer yani vakit bulursam ki gitmeye çalışacağım. Çok daha güzel taş ve dere kumunun olduğu bir dere var bizim burada. Oradan sizlere dere kumu, yani dere kumu alabiliriz oradan. Nasıl işleneceğini gösterebilirim. Böyle bir videomuz da olabilir. Şu anlık dediğim gibi amacım yani akvaryumun için midye bulmak. O yüzden daha çok midye arıyorum. Daha çok midye olabilecek yerlere bakmaya çalışıyorum. Ama dediğim gibi eğer çok güzel, çok hoşuma giden kökler olursa onları da alacağım. Veya çok orijinal taşlar olursa onları da almaya çalışacağım. Bakın böyle kademe kademe baraj çekilmeye devam ediyor. Şu karşısı da alabalık çiftliği. Burada alabalık çiftliği var arkadaşlar. Şu karşısı da alabalık çiftliği. Yani genel olarak baktığım, dediğim gibi hani midye kabuklarının ölüsünü nerede gördüysem canlısını da ona yakın yerlerde arıyorum. Ama sanırım ki bunlar kendisini toprağa gömüyorlar. O yüzden hani çok da bulunabilir gibi değil. Yine de aramaya devam edeceğiz. Bakalım inşallah buluruz. Şimdilik gezintime devam ediyorum. Hem de böyle nasıl söyleyeyim, evlere kapandığımız, evlere sıkıştığımız bu günlerde bizim için değişik bir video olur. Bakın yine burada bir hayli kabukları var. Kendileri de canlıları da bunun yakınlarındadır diye düşünüyorum ama henüz denk gelmedi. Şurada suyun içerisinde var ama o da ölmüş. Yani işte ben de böyle bir manzara arıyorum. Eğer ölüleri yakındaysa demek ki bu bölgede çoğalmışlar ya da üreme imkanları olmuş. O yüzden buralarda da bulabilirim diye düşünüyorum. Hava da güzel. Hem de doğa gezisi olmuş oluyor. Bu evlere kapandığımız günlerde buralarda kimsecikler de yok. Virüsten uzak, virüs ortamından uzak bir yerde. Sahilde yürümeye devam ediyorum. Neyse ben yine videomu burada keseceğim. Noktalayacağım. Tekrardan değişik bir şeyler bulduğumda sizlere paylaşmak için tekrardan videomu açarım arkadaşlar. Arkadaşlar burada hani midye mezarlığı olarak tabir edebileceğim bir yer buldum. Yani sular hızlı şekilde çekildiği için bunlar da kaçacak bir yer bulamamışlar büyük ihtimalle. Burası resmen bir midye mezarlığı olmuş. Bakın şu şekilde birçok midye var burada. Ama tamamı ölmüş. Yani ben de bunların yakınlarına bakıyorum bulabilir miyim diye. Fakat henüz denk gelmedim.
Yani bakın buraya bir hayvan, yengeç vesaire bir yuva yapmış olabilir. Gerçekten sular çekildikten sonra çok daha hani suyun altında neler olduğunu çok daha iyi görebiliyoruz. Çok daha net görebiliyoruz. Burada dediğim gibi birçok midye var ama tamamı ölmüş durumda arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Aramaya devam edeceğiz ama bunlar çok da derinde de yaşıyor olabilirler. Şu an çok çok emin olamadım. Dediğim gibi hani burası midye mezarlığı gibi olmuş. Her yer midye. Fakat yakınlarında, yanında, yöresinde şu aşağıda hiç bir tane göremiyorum. Elimi toprakla kaldırıyorum. Acaba toprağın altındalar mı diye. Orada da göremiyorum arkadaşlar. Hani toprağın altında olabileceğini düşündüm. Buradan bir sopa yardımıyla ya da elimle yani toprağa kazıp böyle altında var mıdır diye bir eleme sistemi yapıyorum ama onda da bulamıyorum. Yapacak bir şey yok. Yani bu midye denememiz sanırım sadece yapışkan midyelerle kalacak. Çünkü yapışkan midyelerden bir hayli buldum. Onları da size göstereceğim arkadaşlar. Tekrar videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, genelde gezdik dolaştık. 3-4 tane şu tür balıklardan yakaladım. Bunu da salacağım şimdi, iade edeceğim yerine. Zaten bizim balık avımız sportif oluyor birazcık. Balığımız burada. Şöyle salalım gitsin. Bakın kayboldu gitti. Onu da salmış olduk. Balığa geldin abi hiç balık yakalamadın mı demeyenler için. Hadi dedim bu videoyu da çekmiş olayım. Ben birazdan döneceğim. Aldıklarımı, neler götürdüklerimi üretimhanede sizlere de gösteririm. Görmüş olursunuz. Ama bunları kesinlikle yani ben daha denemediğim için şu anlık tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Bir deneyeyim, sonuçlarını göreyim. Ondan sonra tavsiyede bulunacağım. Yani şu anlık herhangi bir midye kullanın, bu şekilde yakalayın kullanın gibi bir tavsiyem yok. Eğer yakalayayım, yakaladığımda yani daha doğrusu götüreyim, götürdüğümde bir başarı sağlarsam, sularda bir berraklaşma olursa zaten sizlerle paylaşmış olurum. Evet arkadaşlar, şu an üretimhanedeyim. Size getirdiğim kayayı göstereceğim. Tabii ki bunu yıkayacağım. Ama üzerinde şöyle bir sürü midyeler var arkadaşlar. Yani bunları söktüğüm zaman yerlerinden çıkınca yaşıyorlar mı, yaşamaya devam ediyorlar mı bilmiyorum. Şunu şöyle kenarıya koyayım. Şöyle bir grupta topladım açıkçası. Hani kovanın içerisinde var. Şu şekilde sökerek topladıklarım da var. Ama bunlar bu şekilde yaşıyorlar mı, hayatta kalıyorlar mı, kayadan koptuklarında ölüyorlar mı bilmediğim için şu şekilde kayayla birlikte getirdim bir kısmını. Şimdi ben bu kayayı yıkayacağım, güzelce temizleyeceğim. Daha sonra bulanık olan bir akvaryuma koyacağım. Bakalım suyu berraklaştıracak mı ya da bir işe yarayacak mı? Hep birlikte görmüş olacağız. Bu arada arkadaşlar albino çiftlerimin tamamı Yani tamamı derken birkaç çift kendime bırakacağım. Albino meleklerimden beğendiklerinizden alabilirsiniz. Çifti 150 TL. Tüm çiftlerim, tüm albino çiftlerim satılık arkadaşlar. Şu an 9 çiftim vardı. 3 tanesi verdik. Yani ayrıldı kimisi, kimisi verildi. Mesela şurası boş. D5, D7. Bu şekilde arkadaşlar. D4'ü de bir arkadaş ayırttırdı. Diğerlerini de sattık çoğunluğunu. Bu şekilde albino melek çiftlerim var. Çifti 150 TL. Yani normal melek çiftlerini 120, 130, 150 TL istendiğinde hani özel tür olarak albinolara 150 TL çok değil diye düşünüyorum. Eğer üretim düşünen arkadaşlar varsa sahiplenebilirler. Albino meleklerimin çiftleri satılık arkadaşlar. Bunları birazcık eksiltip diskus ya da altın melek alacağım. O yüzden sahiplendiriyorum. Balıkların tamamı yumurta görmüş balıklardır arkadaşlar. Zaten yumurta görmeyen balığımı beni takip eden arkadaşlar varsa bu şekilde kendi damızlıklarımın olduğu yerlere ayırmıyorum. Yani şurada duran balıkların tamamı yumurta yaptığı için buradalar. Söylemek istediklerim bu kadar. Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Şurada şöyle albinolarımdan yine göstereyim. Yine burada da var. Plakanın başındaydı, hemen geldi. Plaka temizliyorlar. Yani sahiplenmek isterseniz arkadaşlar, bayağı bir albino çiftim vardı. Bunları birazcık azaltacağım. O yüzden sahiplenmek isteyen arkadaşlar olursa çifti 150 TL gönderim yapıyorum. Sahiplenmek isteyen arkadaşlara yardımcı olurum.